Merhaba dostlar, bu sefer de sizlerle biraz muhabbet edip kendi gözümden Meksikalıları anlatmaya çalışacağım. Meksikalılar hakkında ne düşünüyorum, Meksika hakkında ne düşünüyorum, biraz bunlara gireceğim. Bir kere Meksika dolaştığım birçok ülke içinde kendimi evimde hissettiğim, kendimi ülkemde hissettiğim ikinci bir yer oldu benim için. Bu açıdan çok mutluyum. Gerek insanları, gerek yaşam tarzları, gerek doğası, gerek onların sadeliği açısından herhalde çok keyif aldığım ikinci ülke de burası oldu. Benim gözümden Meksikalılar nasıl derseniz ufak ufak size anlatmaya çalışayım. Genelde toplum olarak birbirlerine çok saygılılar. Birbirlerinin sınırlarına, bahçelerine, evlerine, odalarına vesaire girmeden önce muhakkak bir izin cümlesi kullanarak o şekilde adım atarlar. Veya siz kabul etmiyorsanız asla içeriye girmez, size doğru adım atmazlar. İlla ki con permiso, yani izninizle, müsaadenizle diyerekten o şekilde adım atarlar. Birbirlerine devamlı gülümseyip selam veren bir toplumdur. Ve bunun haricinde çocuklarını da bu şekilde yetiştirirler. Mesela herhangi bir yere gittiniz, ufak bir çocuk var. Size selam vermedi. Ailesi muhakkak onu uyarır. İşte selamla der, saludar der. Çocuklarını da o şekilde yetiştirirler. Bu çok güzel bir özellik. E, maalesef bizim kaybettiğimiz bir özellik. Her selam verdiklerinde muhakkak cümlelerinin başına işte buenos dias, buenas tardes, artık günün hangi zamanıysa onu da eklerler. Yani iyi günler, iyi akşamlar, merhabalar diye sorarlar. Sizinle konuşmaya gireceklerse muhakkak nasılsınız diye sorarak o şekilde cümleye başlarlar. Şayet sizinle çok çok samimi değillerse muhakkak señor, señora, señorita, bay, bayan diye hitap ederek cümlelerini devam ederler. Aranızda samimiyet varsa amigo, arkadaşım, dostum filan şeklinde cümleler kurarak birbirleriyle hitap ederler. Birbirlerine herhangi bir yazılı metin yolladıklarında selamlaşma önceliklidir. Mesela metin şöyle başlar. İyi günler, senyor, senyora, her kimse, nasılsınız diye başlayan cümlelerle yazışmaya başlarlar. Bu WhatsApp mesajı da olsa, e-mail de olsa, herhangi başka bir şekilde yazışma da olsa metinler bu şekilde başlar. Bunun haricinde başlayan metinler kaba olarak düşünülür. Yani bizdeki gibi direkt konuya girmek onlar için uygun değildir. O şekilde konuya girerseniz kaba bir başlangıç yapmış olursunuz. Ya sorularınıza cevap alamazsınız ya da sorularınızın cevabı oldukça geç gelir. Bayraklarına ve ülkelerine çok bağlıdırlar. Onlar için en önemli gün bağımsızlık günleridir ve Meksika'da bağımsızlık günleri büyük bir coşkuyla kutlanır.
Yabancılara karşı bakış açıları genelde ılımlıdır. Bunun haricinde normalde Amerikalıları çok sevmezler. E, Amerikalılara gringo demelerinin sebebi de tarihsel bir süreçtir. Mesela bağımsızlık savaşlarında biliyorsunuz askerler o zaman yeşil giyiyorlardı. E, yani yeşiller gidin adı altında çıkmış bir kelimedir bu. Bu şekilde onlara aşağılayarak cevap verirler aslında. E, fakat bu artık halk içinde bir pelesenk haline geldiği için Amerikalılar da bunu kabullenmiş vaziyettedirler. Meksikalılar genelde toplum olarak bizim gibi biraz ezilmiş, biraz nasıl anlatayım size, biraz mağdur bir toplumdur. Daha doğrusu öyle değildir ama bizler gibi kendilerini o şekilde hissederler ve o şekilde davranırlar. Onlara açık kalplilikle, e, güler yüzle yaklaştığınız zaman sizleri sarıp sarmalarlar. Fakat biraz burnunuz havadaysa sizlerden faydalanmaya bakarlar. Size samimi gibi davranırken sizden fayda sağlamaya çalışırlar. Büyük bir çoğunluk olarak baktığımızda Meksika'da insanlar genelde hayatlarını düşük bütçelerle idame ettirirler. Ortalama minimum maaşlar üç yüz dört yüz dolar civarındadır. Bunu göz önünde bulundurarak Meksika'da alacağınız bir hizmet veya alacağınız bir mal olduğunda bu hizmeti sağlamadan ya da bu malı almadan para vermeyi çok önermeyiz. Neden? Çünkü bu parayı verdiğinizde parayı sadece vermiş olma ihtimaliniz çok yüksektir. Maalesef bütün Latin Amerika'nın hastalığı olan işte bu küçük hesaplarla hayatlarını idame ettirme isteği Meksika'da da mevcuttur. O yüzden sizden çıkar sağlamaya çalışabilirler. Yeni gelenler özellikle fiyatları, kuralları vesaireleri bilmiyorlarsa bir hoş geldin partisiyle karşılaşabilirler. Ama bunlar her yeni gidilen ülkede muhakkak yaşanan şeylerdir. Bir artı bir eksi. Hayatın içinden geçen olaylardır bunlar. Güvenlik ve karteller konusuna gelince, şayet yolunuz yolsuzluk üzerine gitmiyorsa, yolsuz işlere bulaşmıyorsanız yollarınız asla kesişmez. Ben toplamda beş ay burada yaşamış oldum şimdiye kadar gelip gidişlerimle. Kendi şahsıma herhangi bir olumsuz vakayla hiç karşılaşmadım. Ha, olmuyor mu bunlar? Muhakkak oluyor. Ama dediğim gibi normal insanların yaşadığı saatlerde normal insanlar gibi yaşarsanız, işte uyuşturucuya, kanunsuz işlere bulaşmazsanız sizin de başınıza herhangi bir şey gelmez. Ama aksini kendiniz arıyor ve aranıyorsanız muhakkak bir şekilde karşılaşırsınız. Bu durumda da daha hoş şeyler yaşamanız mümkündür. Kartellere gelince evet, onlar bu Meksika'nın bir parçasıdır. Hem ekonomisinin hem yaşam tarzının bir parçasıdır. Fakat siz onların sınırına girmezseniz onlar sizin sınırınıza hiçbir şekilde girmezler.
Ha, bunun için burada insanların aldığı önlemler nelerdir? Mesela çok çok lüks şekilde giyinmezler dışarıya çıkarken. Ee, ne bileyim çok paralarının olduğunu ifade etmezler. Herkes belirli bir sınırlar içinde yaşar. Parası olsa da hiç kimse birbirine parasını söylemez veya anlatmaz. Bunun en büyük sebebi de işte daha önceden hepinizin gördüğü, duyduğu şeyler, adam kaçırma, fidye isteme ve cinayetler gibi şeyler karteller tarafından gerçekleşmektedir. Ama siz çok göze batmadan ortalama bir insan gibi yaşıyorsanız bu tarz sıkıntıları asla yaşamayacağınızı söyleyebilirim. Orta ve üst düzey Meksikalıların aile hayatları genelde bizimkine benzer. Aile bağları kuvvetlidir. Bizler gibi birbirlerine gelip giderler, komşuluk yaparlar. Hatta bizdeki gibi işte ne bileyim göz hakkı vesaire gibi şeyler burada yaşanan olaylardır. Meksikalı çiftler sokakta yürürken erkek muhakkak kız arkadaşı olabilir, eşi olabilir. Onu kaldırım içine doğru sokaktan uzak bir şekilde tutar. Kendisi dış tarafta yürüyerek kendini bir şekilde kalkan eder. Bu da bayanlara duyulan nezaketin ve saygının bir göstergesi olarak tezahür edilir. Özellikle Maya kökenli Meksikalılarda mesela bizdeki gibi bir el öpme adeti vardır. Büyüklerin elleri öpülür. Bunu da şaman köklerinden alıp getirmişlerdir kendilerine. O da bize çok yakın bir adet olduğu için bunu da size burada anlatmak istedim. Genelde sıcak ve yaklaşımcı insanlardır. Onlara güler yüzle yaklaşırsanız onlar muhakkak size bir laf atarak sizinle konuşmaya çalışacaktır. Herhangi bir sıkıntınız, herhangi bir konuşma ihtiyacınız olduğunda muhakkak yakınınızda konuşacak, derdinizi anlatacak veya işte ne bileyim hoş vakit geçirecek bir Meksikalı olacaktır. Hırsızlık burada yaygın bir suçtur. Genelde yapılan ev hırsızlıkları ve araç hırsızlıklarıdır. Bu konuda da burada yaşarken dikkatli olmak gerekir. Mesela bizdeki gibi işte araçların içinde çanta vesaire gibi şeyler görünen yerlerde bırakmamak gerekir. Bu tarz şeyler muhakkak ihtiyacı olan veya hırsızlıkla geçinen insanları cezbeden şeylerdir. E, eviniz varsa bunları koruyacak demir parmaklık vesaire yapmanız gerekir. Bunun haricinde korunaklı siteler, yani burada privado olarak geçen sitelerde yaşamanız mümkün olabilir. Buralarda yaşam daha rahat ve daha huzurlu hale gelir. Burada en çok uzak durulan kesim ise polislerdir. Maalesef polisler biraz yozlaşmış bir e, organizasyondur burada. O yüzden herkesin yaptığı gibi siz de bir gün buraya gelirseniz muhakkak polislerden mümkün olduğunca uzak durun. Tabii herhangi bir şekilde sizleri durdurmaya çalışırlarsa asla kaçma eğilimine de girmeyin. Eğitim sistemine gelirsek bence eğitim sistemi burada bize göre biraz daha iyi.
Bunu nasıl söyleyebilirim size? İnsanlara veya çocuklara eğitimi kabiliyetlerine göre verme üzerine bir eğitim vardır. Yani bizdeki gibi hem bir balığın hem bir filin hem de bir kuşun kavak ağacına çıkartılma çalışması yoktur. Herkesin eğilimi ve istekleri neyse ona göre bir eğitim verilir burada. Eğitim derken size şunu da anlatayım. Burada çok bilinen bir UNAM Üniversitesi vardır. UNAM Üniversitesi aşağı yukarı bin üç yüz farklı kampüsle bütün Meksika içerisinde eğitim vermektedir. Bu üniversite Latin Amerika'nın en iyi ikinci üniversitesi olup dünya sıralamasında da bu sene bazında zannedersem yüz üçüncü en iyi üniversite seçilmiştir. Bu kampüslerin içlerinde de dünyanın birçok yerlerinden gelen kütüphaneler bulmak mümkündür. Mesela Mexico City'de çok e, hoşuma giden bir şey, Çin gelip Mexico City'deki UNAM Üniversitesi'nin içerisine çok büyük bir Çin kütüphanesi açmıştır. Ve burada insanlar ikinci dili genellikle İngilizce veya Fransızca olarak öğrendikten sonra ticarete yöneleceklerse muhakkak Çince de öğrenmeye çalışmaktadırlar. Dünya sıralamasında ise vatandaşlarının aldığı eğitimden en çok mutlu olduğu on dokuzuncu ülke sıralamasındadır. Çocukların mutluluğuna baktığımızda ise Meksika'daki çocuklar dünyanın en mutlu ikinci çocuklarıdır. Bu çocuklar arasındaki mutluluk endeksi UNICEF tarafından bütün dünyada yapılan bir çalışma ile ölçülmüştür. Ee, çocukların burada gerçekten çok mutlu olduğunu, genelde çocukların ağlamadığını göreceksiniz. Aileler çocuklarına gerçekten büyük bir sevgiyle yaklaşıyorlar. Onların sorunları için çözüm yaratmaya çalışıyorlar ve her zaman çok sıcak yaklaşımlarda bulunuyorlar. Bu da benim çok hoşuma giden Meksikalı tavırlarından birisi. Aynı zamanda Meksika satın alma paritelerine bakıldığı zaman aldığı gelir karşılığında harcayabildiği ve ulaşabildiği hizmetler bazında dünyadaki yedinci sıradadır. Yani insanlar genelde maaşlarıyla isteklerini temin edebilmek ve alabilmektedir. Size anlattığım bu üç yüz dört yüz dolarlık maaş aralığı tamam ülkenin büyük bir kısmındaki yoksullara verilen veya daha doğrusu asgari ücret üzerinden verilen maaştır. Ama birçok insan da bunun çok çok üstünde paralar kazanır. O yüzden burada asgari ücret dediğimiz ücretler sadece elinden hiçbir iş gelmeyen insanlara verilen paralardır. Bunu, bu parayı ne alır? İşte bulaşıkçı alır, bir matbaada çalışan alt eleman alır, herhangi bir inşaat işçisi alır vesaire gibi şeylerde çalışan insanlar aşağı yukarı üç yüz dört yüz dolar aralığında maaşlar alır. Şimdi arkadaşlar sizlere görebildiğim ve yaşayabildiğim kadarıyla Meksika'daki insanları benim gözümden anlatmaya çalıştım. Tabii her toplumun iyileri, kötüleri vardır. Bunları yaşayıp gördükçe ancak sizlere anlatabileceğim. Ama dediğim gibi Meksika içinde geçirdiğim beşinci ayın ortalarına geldim. Şu ana kadar burada herhangi bir rahatsız olacağım, herhangi bir huzursuz olacağım bir şey yaşamadım. Huzursuz olacağım bir bakışa tabi olmadım hiçbir zaman için. Ama zaman içinde neler yaşayacağız bunları da yaşadıkça sizlere anlatmaya çalışacağım. Bu arada benim cephemde neler oluyor? İşte Meksika'da kırkım çıktı bu sefer de yine. Ama daha kimliğim çıkmadı. Kimliğimi zannedersem pazartesi ya da salı günü alacağım. Ki siz bu videoyu ancak o zaman herhalde seyrediyor olacaksınız. Ev kiralama, ev tutma konusunda eşimin de buraya gelmesini beklemeye karar verdim. Ailemle beraber ev arayacağım. Tabii ki ben bu arada yine de evlere bakıyorum. Hani hangi bölgelerde e, nasıl evler bulabilirim? Bizim için hangi bölgelerin standartları daha uygun? Onları devamlı gözlemliyorum. Bu arada işte gözüme takılan iyi bir ev olursa gidiyorum, bakıyorum, görüyorum. Bunları da sentezlemeye çalışıyorum. Bunun haricinde geçen haftamı da çocuklarımın okul işlemlerini ayırdım. İlk önce okullarıyla gittim, ön kayıt için görüştüm. Burada bir ön kayıt yaptırmanız gerekiyor. Orada gerekli evrakları sundum fakat Uruguay'dan getirdiğim evrakların buradaki Yabancılar Eğitim Sekreterliği tarafından onaylanması gerekiyormuş. Benim yaşadığım şehir olan Playa del Carmen'de maalesef bu yabancılar bölümü olmadığı için dün Cancun'a gittim. Aşağı yukarı Cancun'da bütün gün oradan oraya koşturdum. Çocuklarımın işlerini hallettim. Eğitim sekreterliğine belirli miktarda bir bağış yapılması gerekiyordu. Onu yaptım. Bu çocuk başına çok çok büyük bir para değil. Yani üç yüz seksen peso verdim. Aşağı yukarı on dokuz dolar civarında bir para ödemen gerekiyor. Onları hallettim. Şimdi son izinleri zannedersem pazartesi çıkacak onların da. Onların izinleri çıkar çıkmaz da okullarının ön kayıtlarını yapacağım. Onların da işlemleri bitmiş olacak. Ondan sonra da inşallah hızlı bir şekilde uygun fiyatlı bir uçak bileti bulup buradan Uruguay'a gideceğim. Oradaki son işlemlerimi de tamamlayıp sonra ailemle beraber buraya geleceğim. Son planlarım böyle. Evet arkadaşlar, bu videoyu da seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize Meksika'dan sevgiler, selamlar. Lütfen videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bunun haricinde zilimize dokunmayı unutmayın. Görüşmek üzere.